Evet değerli dostlar, ısı boyamızı yaptık. Bir kartonumuzu boyadık. Yaklaşık 1 saat oldu. Tam kurumadı. Isıyı göstereyim. 10 derece civarında tuttuğum bölge. 9-10 derece civarında, 6 derece civarında. Şimdi 220 uygulamamız bu. 220'de deneyeceğiz bunu tamamen. Fişe takalım. 220 uygulamamızı verdik. Şu anda ısımıza bakalım. 27, 30, 33. Yanlış anlamayın. Şöyle gezdireyim. 45, 46 derece. Bu uygulama tamamen tek kat. Tek katta kullandık bunu. Her attığımız katta yaklaşık 60 derece, 70 derece civarında bir ısı alacağız. Ha şunu da söylemem gerekiyor. Boya henüz daha ıslak, kurumadı. Priz karşıda. Şu anda 70 dereceye doğru çıkıyor. Tek katta şu anda 73 dereceye çıktık. Ve çok güzel bir başarı. En azından benim için. Çoğunuz şimdi yorumlarda ne olacak ya ben de yapıyorum diyen olabilir. Kesinlikle ark yapma, kabarma yoktur boyamızda. Yani birçok boyada arkadaşlar soruyorlar ya ark yaptı şey oldu diye. Fişten çektim. Şu anda ısımız düşüyor. Bu amatör bir uygulamadır. Kesinlikle profesyonel değildir. Şimdi ben bu ürünü yapıp satacağım ama önce testlerinden tam emin olmam gerekiyor. Şöyle odaklamadı herhalde. Isı düşüyor arkadaşlar. Şu anda 33 derecede soğudu. 27'ye düştü. Tekrar fişe takalım. Tekrar enerji verelim. Bakalım neler olacak.
Enerjimizi verdik tekrar. Verir vermez 55 dereceydi. Video hiçbir şekilde kesmiyorum. Kesintiye uğramıyor video. 76. Bu kurudukça daha da ısınacak arkadaşlar. Yani bu şu anda ıslak, nemli. Daha bir saat oldu ben boyayı süreli. 90 derece. Altındaki karton olduğu için fazla uzun süre tutamıyorum. Isının nereye kadar çıkacağını da bilemiyorum. Oo, mükemmel bir ısı. 75, 73, 72. Bu arada şöyle hemen yanındaki diğer uygulamam deneme amaçlı yaptığım için bakın burada 5 derece. Hemen yan tarafında 45 derece. Isımız düşmeye devam ediyor. Burası da farklı bir uygulamamdı. Burada farklı bir şey denedim. Burada farklı bir şey denedim. O yüzden bunu kullanmayacağım. <coughs> Farklı bir karışım yapmıştım burada. Şu anda 20 derece, 19 derece düştü. Şöyle yerini de göstereyim. Şöyle genelini gezelim boyanın. Karton olduğu için uzun süre ısıya maruz bırakamıyorum. Karton. Şöyle fişi tekrar enerjimi vereyim. Enerjiyi tekrar verdim boyaya. Şöyle. Şimdi bakalım. 51 derece, 55. Çok hızlı yükseliyor. O kadar hızlı yükseliyor ki. Şimdi diyeceksiniz ki lazeri tuttuğun yerlerde bazen de 100 derece, 70 derece diye gösteriyor. Bunun sebebi de boyayı dengeli sürmemem arkadaşlar. Her yere eşit oranda boya sürseydim her yer eşit oranda ısınırdı. Ama ben bunu dediğim gibi denemek için tamamen amatör şekilde yapıyorum. Bakın şu anda bazı yerler 120 derecelerde bakın. Burası 90, 106, 111 dereceye geldi. Burası 95 derece, 100 derece. Burası 99, 100 derece.
Tek katta arkadaşlar, bakın bunu tekrar söylüyorum. Bu uygulama tamamen tek kattır. Kesinlikle bir ark kabarma söz konusu değildir. Şöyle inceleyebiliriz. Detaylıca bakın. Tek kat kullandığım ne kadar belli. Bantın alüminyumu çok net gözüküyor. Fiş tekrar çektim. Enerjiyi kestim tekrar. Bakalım kaç? 120 derecelerde enerjiyi kestim tekrar. Düşüyor şu anda ısı. Hızlı bir şekilde. İnşallah birkaç gün sonra tekrar böyle profesyonel bir çekimde tekrar beraber olacağız. Beğenip takip etmeyi de unutmayın. Teşekkür ederim izlediğiniz için, vakit ayırdığınız için.